Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, parlak şu fareni elde etmeye çalışacağız. Bir de bu benim ilk ses videom, umarım beğenirsiniz. Artık böyle ses videolar yapmayı düşünüyorum. Neyse, çok, çok uzatmadan geçelim. Evet, başladık. Alıyorum. Evet, geldik. Yükseltelim bakalım olacak mı? Yükseltiyoruz. Yükseltelim, bu ikinci. Az önceki olmadı. Evet. <gasps> Evet arkadaşlar, ana hesabıma döndüm. Şimdi faremizi süsleyelim, püsleyelim. Bunu takacağım. Bir de bir de bunu takacağım. Evet. Adını da değişelim. Mickey koymak istiyorum. Olmadı maalesef. Neyse, kalsın böyle. Bir şey olmaz. Evet, oyuncu görünüşü böyle çok şeker bir pet. Benim başka parlak petlerim de vardı. Bakalım bu petle birlikte kaç tane parlak petim var. Mor kapibara bir, kara kedi iki, üç, dört ve beş. Burada da bir tane vardı. Altı. Evet, altı tane. O zaman altı tane parlak petim var. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.